Il est le temps de re-réfléchir. Yeniden düşünme zamanı. Dil öğrenme metodu olarak farklı bir metot uyguluyoruz burada. Bununla alakalı da ne anlama geliyor bu? Sese öncelik veriyoruz. Sesi gündemimizin en ön tarafına koyuyoruz. Hazır metinler üzerinden yol aldığımız için de hangi seviyede olursak olalım, o seviyede ihtiyacımız olan kelime veya parçacıkları kendimize mal ediyoruz. Çünkü alıcı nazarıyla bakacağım. Niyetimi onu alırsam alabilirim. O zaman onları da Allah'ın izniyle bu metnin içinden çıkarıp bir kağıda yazabilirim ben. Ha, ben bunu konuşmamda kullanırım dediğim şeyleri ben kendim öyle yapıyorum çünkü. Özellikle bu sarı boyalı olanlar ilk avlamamız gereken veya astar çekeceğimiz ifade ise avlarız. Mesela avec plaisir. Memnuniyetle demek. Bu çok kullanılıyor. Ama qui plus est mesela bu yazı dilinde daha çok görünüyor. Au lieu de mesela yerine demek günlük hayatta da çok kullanılıyor. Bazıları kalıp, bazıları ifade. Onları da Allah'ın izniyle ilk hamlede eritmek yani. İnşallah. Evet, altıncı sözün devamı 5 kar içinde kar dedi. Şu an diğeri. Eğer satarsanız öyle demişti önceki derste, öyle bitirdik. Sonra si vous ne me les vendez pas. Eğer siz bana onları satmazsanız. Yani eğer satmazsanız. Şimdi buralarda da bunların yerleri rastgele değil. Bakın bu nesne, bu olumsuz yapıyor ve küçük parçalar olduğu için de ses değişimleri çok sık oluyor. Bu da bu dili öğrenen bir insan için de zorluk ifade ediyor. Çünkü si vous ne me les vendez pas. Bunları böyle abartarak okuduğumuzda yüz kaslarımız kıvama erecek Allah'ın izniyle. Sonrasında da normal Türkçe konuşur gibi Allah'ın izniyle okumaya muvaffak olacağız. Vous voyez que personne ne peut les conserver entre ses mains. Kimse elinde tutamıyor. Yani elinde muhafaza edemiyor. El iki tane olunca aralarında. Bunlar tabii Türkçe'de iki elin arasında ifadesi kullanmıyoruz. Ama Fransızca'da bu tür ifade var. Sabit, yani elinde demek bu. Entre ses mains. Conserver daha önceki derslerde de geçti. Konserve Türkçe'de de var. Kutu konserve olarak geçiyor. Bu fiil muhafaza etmek demek. O kutu da muhafaza ediyor. Ne peut les, yani onları. Şuradaki le yine aynı. Yani emanetler. Vous voyez que, görüyorsunuz ki. Bakın bu kalıbı ben günlük hayatta kullanırım yani. Vous voyez que personne, bu hiç kimse demek. Personne bu şekilde olumsuz bir manası var bunun. Kimse muhafaza edemiyor elinde. Görüyorsunuz. Şimdi burada bir şey söyledi. Sonra gelen ou encore, en outre, de plus, qui plus est, ou encore, bakın bunlar hem buna ilave olarak, ayrıca, üstelik diyeceğimiz yapılar. Aynı yöndeki manaları birbirine bağlayan yapılar. Bunları beşini bir arada görme saadeti bu metinlere has bir şey elhamdülillah. Dolayısıyla o ona benziyor, ona benziyor ama aynı ambalaja koyarsam çağrışım sistemi dediğim Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği o sistemle de kelimeleri kendime edinmem kolaylaşıyor biiznillah. Ou encore ayrıca vous les perdrez. Yine le onları, emanetler. Özne geliyor, sonra nesne. Onları kaybedersiniz diyor. Comme tout le monde. Herkes gibi. Bakın bunu da mesela günlük hayatta kullanabiliriz yani. Bunları artık her birimiz kendi background'umuz, ilgi alanımız, yaşımız, tecrübemiz, bunları dikkate alarak bu kalıplara talip olacağız Allah'ın izniyle. En outre Ayrıca ils seront perdus. Perdu kaybolacaklar, yok olacaklar. Inutilement, utilement, utile daha doğrusu bu kelimeyi çabuk öğreniyoruz. Başına in geliyor. Inutile zıt anlam oluyor. Bu faydalı demek, bu faydasız. Man gelince de zarf yapıyor. Faydasızca, boşu boşuna kaybolacak. Et vous serez privé du prix élevé. Bakın bu privé burada mahrum olmak demek. Ama privé de ile geliyor. Niye du oldu? Bunu artık alıp vereceğim. Allah'ın izniyle kendi konuşmamın alt planını kuracağım. Le prix. Le prix élevé. Le prix élevé. Yüksek fiyat. Yani yüksek fiyattan mahrum olacaksınız. De plus, ayrıca buna ilave, comme ces instruments et équipements fragiles et précieux ne trouveront pas mine et travaux nécessaires, ils perdront leur valeur. Ces instruments alet edevat demek. Ekipman donanım demek. Yani bu ekipman, bunlar da enstrüman daha büyük, ekipman da işte daha küçük olan, zaten fragil diyor, hassas olanlar onlar. Fragil kırılgan demek. Paketlerin üzerinde de yazar fragil kırılabilir manasında. Précieux değerli demek. Précieux. Şimdi kelime değerli, sesine de değer verip kendime mal edeceğim. Précieux. Précieux. Yani o değerli ve hassas cihaz ve aletler ne trouveront pas. Bulamayacaklar. Mine maden demek, travaux da iş yani. Hem maden ham madde anlamında, onları çalıştıracak maden ve iş hangileri nécessaire, gerekli demek. Yani gerekli iş ve maden bulunamadığından, buradaki comme bulunmadığından dolayı, bulunmadığından ils perdront kaybedecekler. Leur valeur değerlerini kaybedecekler. Sonra yine bakın qui plus est. Bu şekilde sesine odaklanıyorum. Yazısının resmini çekiyorum. Qui plus est. Yine aynı de plus gibi. La peine et la charge de les gérer vous incomberont. Bu beline, omuzuna yüklenmek. Vazife olarak, yükümlülük olarak yani. Dolayısıyla onları yönetme, gérer, yönetmek, işletmek manaları var. Bu masraf, bu da külfeti yani o işin acısı, külfeti. O işin külfeti ve masrafı da onları işleten masraf ve külfeti de size yüklenecek. Incombe neye dönüşüyor? Incomberont. Sese odaklandığımızda çok basit ama kendi bilgi tecrübemizle bunu okumaya çalışsak bayağı bir zorlar insanı yani. Zorlandığımız her şeyde de kendimize itimat edeceğiz. Yanlış okuyoruz. Daha kolay, en basit sesi var bunun. Ou encore, bir daha tekrar, vous serez puni. Cezalandırılacaksınız. De mesela neden dolayı cezalandırılacaksın? De ile geliyor. Ondan sonra avoir trahi. Trahi ihanet etmiş olmaktan diyor. İhanet etmiş olma cezasından ce dépôt. Depo kelimesi Türkçe'de de var ama buradaki emanet demek. Ce dépôt. Emanete hıyanet cezası çekeceksin. 5 tane sıraladı. Sonra voilà. İşte Voilà. Cinq niveaux de perte. Niveau 2 bu şekilde seviye perte zarar, kayıp. Dans la perte yani zarar içinde 5 katlı zarar. 5 zarar içinde zarar. Quant au, quant à. Quant au fait de me vendre yani bana satma işine gelince. Şu le fait de bakın buradaki kalıp o, ona alışacağım ben, aslı o ama a le olmadığı için bu o'ya dönüştü. Önemli değil ama ben bunu yine alıp vereceğim. Le fait de işi demek. Yani bana satma işine gelince tekrar açıyor. O iş s'dir. C'est gérer yönetmektir. À mon nom benim adıma, namımla işleri yapmaktır, yönetmektir. En devenant olaraktan mes soldats yani bana asker olarak benim namımda yönetmektir o satma işi dediğimiz. Dünyadaki satmalara benzemiyor. Evet, böyle yaparsan da diyor vous serez olacaksınız. Vous serez des représentants personnels et libres d'un grand souverain au lieu de simples prisonniers vagabonds. Vagabond serseri yani mahkum başı bozuk. Simple sıradan basit veya serseri basit mahkum yerine au lieu de yerine büyük bir hakimin özgür ve şahsi temsilcisi olacaksınız.